Ayhan Bermek'le birlikteyiz. Sayın Bermek, bir de sizin düşüncelerinizi alalım.
Avrupa Şampiyonlar elemesinde kritik kilit bir maç oynuyoruz. Oyuncuların da milletin gururunu ve prestijini sahaya yansıtacağını inanıyorum.
Siz maçlar öncesinde hep güzel şeyler söylersiniz. Güzel bir şeyler söyleyin de 90 dakika öyle başlayalım.
O gururu, o prestiji sahada keyifle izleyecekler. Sonucun çok mükemmel olacağı inancındayım.
Sevgili seyirciler, her şeyin güzel olmasını diliyoruz. Avrupa Futbol Şampiyonası ikinci maçımızda milli takımımıza kendi evimizde galibiyet beklediğimizi söylüyoruz. Söz tekrar Hüseyin'de.
Nikolas Nevlikov'un düdüğü ve karşılaşma başlıyor. Milli takımımız İzlanda karşısında. Saffet. Saffet sağda Arif. Ceza alanında Oğuz sokuluyor. Hakan ceza alanında Oğuz. Oğuz geriye doğru. Stefansson, Oğuz. Savunmada Bergson. Atak devam ediyor. Gol! Gol Saffet! Saffet ve gol! Dakika 11. 1980'de ilk kez karşılaştığımız İzlanda karşısında tek golümüz vardı. 3-1 yenilmiştik İzmir'de. İşte o tek gol Fatih Terim'den gelmişti. Saffet Hakan yine ceza alanına sokuluyor. Arif orta yerini bulmadı ama Oğuz var orada. Şimdi ceza alanına Hakan, gol pozisyonu Saffet, gol! Gol 2-0! Gol 2-0 Saffet! İşte bir başka açı. Kale arkası kamerasından Saffet ve gol. Şimdi sağ tarafa Arif. Arif yerden vuruş, gol Hakan! Gol! Gol 3-0 Arif. Vuruş Hakan.
Futbolcularımız farkı artırmak için mi çaba sarf edecek?
Futbolda realite bu Levent'ciğim. Yalnız bir ricam var. Lütfen maçtan sonra o kadar konuşacak zamanımız var.
Kuşkusuz ama biz de ilk yarıda böyle bir 3-0'lık galibiyeti yakaladığımız için o kadar mutluyuz ki zaman zaman kuralların dışına çıkıyoruz.
Lütfen. İnşallah sizi daha da inşallah ben de çıkıyorum prensibin içinden. İnşallah daha da farkı arttıracağız.
Sayın Terim,
Ama 3 puan bizim için daha önemli.
çok teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, ikinci yarıyla birlikte sahada yağmurun yoğunluğu da arttı. Futbolcularımız sahada, tribünlerdeki 15 bin dolayında seyirci topluluğu İzlanda milli takımının sahaya çıkması bekliyor.
Saffet. Topla buluşan Abdullah. Solda Mutlu. Bir kez daha tribünler ayağa kalksın. Türkiye ayağa kalksın. Orta ceza alanına gol! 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 Gol Hakan! Ve işte Mutlu'nun ortası.
Hakan ve gol. Yedek kulübesine doğru gidiyor. Serbest vuruşu kullanma hazırlığımız. Kullandık. Direkt kaleye gol! Gol Sergen! 5-0, 65. dakika. Oynayın diyor. Rasim Kara'yla sarılıyor birbirine. İşte 5. gol. Sergen. Dakika 65. Milli takımımız 5-0 önde İzlanda karşısında. Değişik açılardan geliyor 5. gol ekranlarınıza. Büyük mutluluk Ali Sami Yen'de.
Herhalde sizi görüyorlar efendim. Evet. Sayın Terim, 90 dakika geride kaldı. Sadece ilk etapta bir cümle. Bir cümle.
Hıncımızı aldık.
5 maçta galibiyet yok.
Evet.
Sonunda 5-0'lık galibiyet. Sayın Terim, maç öncesinde evet sizi dinleyelim artık.
Maç öncesi sakatımız çok. Yağmur yağıyor. Onların lehine gibi böyle bir şeyler çıkmadı. Bu benim takım ülkenin de bize olan güvenden kaynaklanan bir sakin davranıştı. Sanıyorum benim bu tip konuşmamam veya onlara güvenimi ifade etmem boş değilmiş.